İslam gıybet etmez. İslam yalan söylemez. Ama dediğim gıybet değil. Efendim falan vaiz efendi şöyle söyledi, hoca efendi sen böyle. Geçen güne sabah namazına kalktım, evinde üç gün evvel. Pencereyi açtım biraz hava alayım diye. Kıldım namazı, açık duruyor pencere. Hoca kılıklı bir adam bizim evin altından geliyor. Camiden çıkma sırası. Öteden de bir genç geliyor bana. Merhaba merhaba, ekmek, nasılsın efendi falan. Durdular şöyle karşı karşıya. Ama uzaktan o kadar seslenmiş ki. O genç adam bıyıklı var ki otuz kırk yaşlarında. Efendi dedi, sana bir şey soracağım. Nedir dedi. Aha bunu işittim. Abdullah Efendi dedi. Vaiz de şöyle dedi. Bu nedir dedi. Yok dedi. Yahu Abdullah Efendi mübarek bir zat. Temiz insan. İlim sahibi adam. Sen nesin ki onu sokakta şey diyorsun? Yok söyle söyle. Aha bu gıybet. Bunun ne namazı kabuldür. Hiçbir şeysi kabul. Vallahi de değildir. Billahi de değildir o. İslam'da gıybet yoktur. İslam'da yalan yoktur. İslam'da fenalık huyu yoktur. İslam nur gibidir. Nur, nur, nur. Güneş ışığı pisliğe de vurur, güzele de vurur, baklavaya da vurur. Vurdu mu güneş ışığı pislenir mi? Pislenmez. Onun için Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi var, diyor ki Ene Medine, Ene Medine, ben şehrim diyor. Ali babuha, Ali de kapısıdır diyor. Ne demek bu? Ben Medine'yim, Ali de kapısı, evin kapısı. Ötekiler almışlar efendim, çıkmışlar bir kısım güruh. Demişler ki Cenab-ı Peygamber'e peygamberlik gelmeyecekse Ali'nindi. O çaldı bundan. Haydi bir güruh çıktı. Aa bu hadiste. Ötekisi hep birbirine gitti. Ne o anlamış hadisi, ne bu anlamış. Ene Medinetun Ali babaha. Ben Medine'yim, Ali de kapımı. Şu demek. İlk İslam olan erkek Ali'dir. Kaç yaşındaydı biliyor musun? Yedi yaşındaydı İslam.
Yedi yaşında. İslamiyet daha Resulullah'a bildirilip de tebliğ edilmeden evvel Resulullah'ın namazı yoktu. Başka bir ibadeti vardı. Öyle beş vakit namazı yoktu. Çünkü namaz farz değil bu. İslamiyeti, İslamiyet'e davet etmeye başladı mı ilk Ebu Bekir oldu. Hazreti Hatice validemiz oldu. Allah olurlu kadının yüzü hürmetine bütün seyyiatımızı affı mağfiret eyleyin. Fakat oldu Ebu Bekir ama kırk küsur yaşında. Buluğdan beriki namazlar ne oldu? Hazreti Ali namaz farz olduğu zaman yedi yaşındaydı. Daha buluğdan evvel namaz kılmaya başladı. Onun için dünya insanlarına Cenab-ı Allah tarafından namaz farz emri geldikten sonra buluğdan evvel hiç namazı kaçmamış insan yegane Ali'dir. Ben Medine'yim. Müminlerin miracı da namazdır, değil mi? Benim Medine'mden Allah'a vasıl olmak için Ali gibi yapmak lazımdır diyor. Namazlarının hepsini ödeyeceksin. O demek o. Ali Baba ha bu ha, anladın mı? Millet birbirine hav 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 yiyor. Ali şöyleydi, Ali böyleydi. Onun için sahabe-i kiram içinde hiçbirinden mucize, şey, keramet sudur etmemiştir. Çünkü bir insandan keramet sudur edebilmek için buluğdan itibaren bütün namazlarını eda etmesi lazım. Bütün veliullahlar namazlarının hepsini buluğdan beri kılarlar. Kılmayan varsa buluğa kadar hepsini kaza etmiştir. O halde kalp perdeni mi açacaksın? Ha bunları yapacaksın. Bir gün büyük velilerden Abdurrahman isminde bir zat-ı muhterem Abdülkadir Geylani devrinde yaşamıştır. Büyük velilerden, çok büyük velilerden. <coughs> Abdülkadir Geylani için demiş ki bu büyük veli Abdülkadir Geylani Bağdat'ta, bu Horasan'da. Demiş ki Abdülkadir Geylani kırk yıldır, Abdurrahman söylüyor veli, kırk yıldır kudret kapısının eşiğindeyim diyor ben, oturuyorum diyor. kırk yıldır kudret kapısının eşiğinde oturuyorum. Ben hiç Abdülkadir'i orada görmedim demiş.
Görmedim. Bir heyet göndermiş. Veliullah bu şaka değil. Bağdat'a gidin söyleyin demiş. Orada büyük bir zat var Abdülkadir. Konuşuyorlar zaten. Telsizden konuşuyorlar televizyon. Ben kırk yıldır kudret kapısının eşiğindeyim, Abdülkadir'i sormadım, görmedim demiş. Nedir bu? Gidin sorun demiş. Gelmişler Abdülkadir'e söylemişler. Abdülkadir Geylani gülmüş. Demiş ki gidin şeyhinize söyleyin, selam ederim ona demiş. Eşikte oturanlar demiş, Hazrette olanı göremezler demiş. Hazrette olanlar da sırda olanı göremezler demiş. Ben sırdayım, sır kapısından girer çıkarım içeri demiş. Beni gayet tabii göremez demiş. Gidin ona söyleyin demiş. Falan vakitte, falan saatte sana indi ilahiden çıkan rıza hilatını ben elimle gönderdim sana, giydirdim demiş. Falan zaman falan fethiye nail oldum, benim elimle oldum demiş. Sana on iki bin velinin huzurunda demiş, yeşil pelerini ben elimle giydirdim demiş. Bunu Abdurrahman'ı anlatmışlar. Abdülkadir doğru söylüyor demiş. Vaktin sultanı odur. Onun için hiç kimse birbirinden ne olduğu belli olmaz olur. Belli olmadığı için kimseyi gıybet etme. Kimsenin arkasından vır vır etme. Büyük insanların peşinden vır vır edersin, söylersin, o gücenmez ama gökte uçan kuşun gölgesi yere akseder. Kuş onun farkında değildir. Değil mi? Tepelenirsin. Gıybet yasak. Bu yolda gideceksen gıybeti bırak. Gıybet yapmayan nelere mazhar olur?